Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, iOS cihazlarımıza hileli oyun, e, yanlış duymadığınız hileli oyun nasıl indirilir onu göstereceğim. Ayrıca hileli oyun dışında ve ücretsiz de hileli oyun, e, ücretli oyunları ücretsiz indirmeyi de göstereceğim. E, dilerseniz başlayalım. Şimdi şu uyarımızı bir kapatalım önce. Şunu bir kapattık. Şimdi telefonumuzu elimize alalım ve şurada gördüğünüz gibi V-share C A yazan V-Share'a tıklıyoruz arkadaşlar. <clears throat> V-Share'a tıkladıktan sonra şöyle bir şey karşımıza gelecek ve şuradan Infinity'ye tıklayacağız arkadaşlar. E, şuradan e, Infinity'ye tıkladıktan sonra şöyle karşınıza bir menü geliyor. Gördüğünüz gibi Gold Coins Apps, yani oyunlarda para hilesi falan işte öyle bir şey yazıyor. Bilmiyorum, o kadar İngilizcem iyi değil. Şimdi şöyle kaydırıyoruz. Gördüğünüz gibi Infinite Gold yazanlar para hileli. Şu e, bazılarında e, şey yazıyor, app crack falan yazıyor. Onları anlamadım ama onlar da hileli ama ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Şimdi yalan söylemeyeyim. Ne olduğunu bilmiyorum ama onlar da hile anlamına geliyor. E, ben <clears throat> örnek olsun diye Subway Surf gö e, göstereceğim. İndirmiştim ben onu. Şimdi göstereyim ben size. E, in, şimdi onu da göstereyim arkadaşlar indirmeyi. Şu sağdaki get tuşuna basıyorsunuz. Şuradaki ben hemen göstereyim. E, şuradaki get tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra o e, şuradan gördüğünüz gibi en sağda şuradan bir indirme butonu var şurada. E, pardon, evet şurada e, bir indirme butonu var. Ona tıklıyorsunuz. Ve şuradan iniyor. İndikten sonra da download kısmına geliyor. Gördüğünüz gibi ben burada oyunları indirdim birkaç tanesini. E, buraya geliyor. <clears throat> Şimdi buradan indirdikten sonra gelelim menümüze. Kaydırayım ben. Bu arada arkadaşlar klasör seçimini kaldırdım. Güzel oldu galiba, ben beğendim. Şimdi e, gördüğünüz gibi buradaki oyunların bazıları e, şu en alttan ikinci sıra hepsi hileli arkadaşlar. F P S dışında. Şimdi Subway Surf'e gireceğim arkadaşlar ben. Bunu niye giriyorum? Herkes bu oyunu bildiği için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Sürümler eski, son sürümler değil oyunlar. Özellikle Hill Climb bayağı eski. Hill Climb de var. Bayağı eski arkadaşlar. Ee, <clears throat> şimdi girsin arkadaşlar oyunumuza. Şuradan sesini de bir kısacağım. Zaten sessizdeymiş. Boşuna kısmamıza gerek yok. Ee, şimdi gördüğünüz gibi şuradan shop'a girelim. Böyle reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Ben şu an e, AirPlay ile bağlandığım için Wi-Fi'mi kesemiyorum ama siz Wi-Fi'nizi kesip öyle bağlanın arkadaşlar oyuna. Daha rahat göreceksiniz. Gördüğünüz gibi hep böyle reklamlar çıkıyor. Ee, ve siz de benim gibi reklamları sevmiyorsanız hiç şey yapmayın arkadaşlar. Hiç uğraşmayın onunla.
Şimdi gördüğünüz gibi oyuna internetten girdi. Şu an yani şu olduğu gibi hemen Safari'den hemen döndük ki oyuna. Oyun biraz kastı. <clears throat> Gördüğünüz gibi arkadaşlar paramız ve elmasımız, yeşil paramız şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sonsuz. Yani bit, sonsuz derken bitmiyor yani. Zaten sizin de işinize yarayacak olan da bu. Dediğim gibi sürümler eski. Bir de bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Şimdi V-share'ımıza dönelim. V-share'a döndükten sonra mesela Infinite Gold diyor ya, mesela diyelim ki buradan diyelim ki Hill Climb arıyorsunuz veya başka bir oyun arıyorsunuz. Çünkü search kısmında kullanmayın arkadaşlar. Bakın kullanmayın oraya. Çünkü mesela bakın Hill Climb yazalım. Yazarsam mesela Hill Climb yazayım. Ee, hileli oyunun hileli olanı göstermeyecek. Çünkü e, onu anlamadım. Çok kötü olmuş. Böyle iki saat oyunları arıyorsunuz falan filan. Şu an bulmuyor. Her neyse ben yanlış yazdım galiba. Her neyse işte şuraya, yani şu arama bölümüne kullanmayın. Hileli oyunlar için. Bakın hileli oyunlar için kullanmayın onu ama normal şeyler için kullanabilirsiniz. Mesela App Store'da ücretli bir oyun gördünüz. Gelip buraya indirebilirsiniz. Mesela True Skate. Mesela şu oyunu ben seviyorum. Bizim internetin kotası da olduğu için e, ben indir indiremiyorum şu an. Mesela gördüğünüz gibi True Skate, gördüğünüz gibi bu App Store'da altı milyonluk bir fiyatla, yanlış hatırlamıyorsam, ama bak, bakın şurada get tuşuna bastığım zaman hemen iniyor. Yani demek istediğim hileli oyunları burada aramayın ama normal arayacağınız şeyleri arayabilirsiniz arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.